Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kanalıma video çekeceğim, hem de Brawl Stars videosu. Arkadaşlar şu kuş susmuyor ya. Tamam. Ses oldu gibi biraz. Arkadaşlar bu arada Leonu kasıyorum ben yerele. Aslında ben yerelde kaçıncıydım, durun size söyleyeyim bir. 58'dim. 58. Arkadaşlar sonra çok düştüm. 1300 kupadaydım. Sonra bayağı düştüm. Şu an 359 gösteriyor. Bugün inşallah yerele girip yarınki videolarımda da ilerilere gitmeye çalışacağım. Bugün yerele girersem iyi Leon'la. Yerel 1190, 1080 falan. Ay 1080 yok. 180 falan iyidir. Arkadaşlar ama maçlar da çok sıkıntılı geçiyor yani. Bildiğiniz gibi değil. Ya pussak pusamıyoruz. Dalsak ölüyoruz. Öyle. Bak şimdi ben burada pusayım. Beni bulurlar abi. Abi ben pusuyorum. Rank kasmak için çok düşüyorum bazen. Pusuyorum. Kanka olmuyor olmuyor. Buluyorlar. Buluyorlar lan. Lan. Arkadaşlar video özel mi bilmiyorum. Adamlar saniyesinde buluyor beni. Mesela diyelim şuraya benim yanıma ultili Shelly geliyor. Öbür taraftan yukarıdan da Edgar geliyor. Edgar'ı alıyorum bazen. Bak hiperi de var bazen. Hiperi basınca benim işim bitiyor zaten. Siz bu arada kaç kupasınız yorumlara yazın Brawl Stars'ta. Ben 33 müydüm? 33 bir şey. Aha. Dur canı az bunun. Gelirse üstüme doğru alırım. Gelmezse alamam. Gidiyor. Dislike attı bu arada. Abi çok daraldık. Ve acayip acayip sıkıştım. Hadi oğlum hadi ya. Hadi lan. Lan 5-4 hadi. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Şimdi atlarsam Shelly'nin üstüne atlayacağım. Atlasam Shelly'nin üstüne gideceğim. Yandan çıksam Shelly ile şey beni bulacak. Abi çok arada kaldım ya. Abi yapma ya, çok düştüm. İkili girsem ne olur? Dur bakayım ikili girince ne olacak? Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Çok düştüm ya. 1300 kupam vardı. 1300 kupam vardı. Şu an 1196.
Dynamike geldi apaçık alanda. Neyse. Ben çıkamadım şuradan, Allah kahretsin. Gel gel yanıma gir. Brock bir tane vursun, ikimiz de hasar yiyecek. Allah'ım yarabbim. Şöyle şunun arkasına saklanacağım. Tabelanın bana vuramasın arkadaşlar. Çünkü çok kritik bir şeyler olabilir. Takım arkadaşı da Surge yani. Bir dakika. Brock inşallah görmedi. Sana sıçacağım seni. Ağzına ikisi de nasıl vurdu ya? İkisi de nasıl vurdu? Dynamike kaçman lazım. Senin yerini bulabilirler. Abi kaçması lazım. Çok sıkıntı şu an. Burada duracağım yine. Her ihtimale karşı her şey olabilir. 4 kişi var takım olarak. Tamam. Helalsin Dyna. Dyna uç. Oraya uç Dyna. Uç Dyna uç. Allah kahretmesin. Yakındı bu arada. Ananı satayım ya. Dynamike var. Hayır. Hayır bana gelme. Dynamike. Kaç tane? Helal lan Dynamike. Hadi vur lan. Hadi yap bir şeyler Dyna. Karşıda Dyna olmasa ben geliyordum da. Belki. Saniyem bilmiyorum. Dyna gel la. Gelmedi okey. Şu an toparlamaya başladım. Çok az. Çok az toparlamaya başladım. 1200 düşünürsek hiç toparlamadım. Şu an ben berbatım şu an. Abi ben şu an kendimi yere atmaya çalışıyorum. 1225'lerde mi ne? Leon. O yüzden arkadaşlar 1225 30 falan filan bir şey yapacağım. Şu yükleri çal. Lan çal.
Tam kaçıyordum arkadaşlar ya. Nasıl yakalandım ben de bilmiyorum. Acayip bir şey oldu ya. Neyse. Rivaldo YT kim lan? Spike gitme bak, 8 yük. O kim lan öyle? Mandy mi o? Olabilir Mandy. Arkadaşlar bir de yaz ayındayız. Çok sıcak, çok abartı sıcak. Sizler ne yapıyorsunuz bu arada? En sevdiğiniz karakteri de yazarsınız kupanızı yazdıktan sonra. <clears throat> Yanına hemen. Bu arada iki kişi kaldık ve biz yenildik gibi bir şey bu. Çünkü tamam, bitti. 6 kupa, bir kupa daha. Şu an tam toparladım. Spike sana bir tane daha güveneceğim lan. Şu an arkadaşlar çok riskli bir şey yaptım. Bence ama Spike'ın oynayışı güzel çünkü arkadaşlar orada şu anda 3 kişi kalabilirdi ama gitti orada adamları vurarak bizi ikinci yaptırdı yani. Ben güveniyorum Spike. Ben onu alacağım, tamam kral, sakin. Rivaldo. Arkadaşlar bu arada ismimi niye böyle derseniz, bir aralar ben oyun oynamıyordum Brawl Stars. ID şeyim vardı. 30 elmas mı 60 elmas mı neydi? Verdim. Ondan sonra arkadaşlar o zaman oynamıyordum. Beşiktaşlıyım bu arada. Beşiktaş'ın forvet aklıma geldi. Ciro Immobile yapayım dedim. Arkadaşlar böyle yaptım kaldı böyle ya. Kaç elmas istiyor? 150 elmas istiyor. Arkadaşlar burada çok iyi şeyler yaptım burada. Ultim dolu. Hiperim de olsa ben müküm. Gümüş Leon'u da bu arada ne zaman aldım? Dün mü aldım? Aynen dün aldım.
Şöyle arkadaşlar. Kendimi kollamaya çalıştım. Hayır ya. Atma. Hadi. Lan Spike. Vur. Allah ne yapma. Neyse. Tamam. Bu maçı da ben taşıdım. Ödeşmiş olduk. Ben gidiyorum. Bay bay. Bu maçı gitmesem mi lan? Gitmiyorum lan. Bayağı güvendim şu an. O evet bastı ya. Başladık 5. Şu an 5 10. Tamam. Hangi karakter geldi? Arkadaşlar ben bazı karakterleri de bilmiyorum. Denemedim de. Bu maçta yok. Bilmedim ya. Bilmiyorum ya. Kostümlerini bilmediğim var. Lily'nin bir tane beyaz kostümü var arkadaşlar. Onu Edgar sandım. Çok büyük hatalar yapmıştım Leon oynarken. Aa bak bu kostüm galiba. Çıkarsa göstereceğim. Aa bu. Aa bunu. Sonlara doğru Spike cıvıttı. Bu ikinci olursak çıkarım direkt. Bir de. Bir de olursak yani. Birinci olursak tesadüf değil. Spike'da biz iyiyiz. İkinci olursak tesadüf olabilir çünkü pusuyoruz. Yani yükümüz yok. Adam 5 yükü var, ortada ultili geziyor. Hayır. Spike gitti bu arada. Nasıl 5 kişi var ya? Eksilsin. Helal lan. Rivaldo YT. İyisin iyi. Vurun lan şunu artık. Allah şükür.
Vurdu ya, çok hızlı geliyor. Hiperli ya. Hiperi basınca çok hızlı geliyordu. Win alma şansımız var mıydı bilmiyorum. Artık çıkalım be Spike. Valla çok zorladık çünkü. Gel çık çık. Şu an kaçıncıyım bak, bayağı kastım şu an. Bayağı kastım yani. 215'lerde falanım. 218 yakınım. Arkadaşlar bence kaç dakika oldu video bilmiyorum ama sizin için bir tane de Mike'la oynayıp bugünlük bu kadar deyip videoyu bitireceğim. Bir tane de sizin için ikili mi girdim ben? Hayır ya. Bu arada Leon'dan başka bin karakter istiyorsanız bana yazın. Yaparım ben. Bin karakter bin yaparım yani. Benim bir tane arkadaşım var, 17 tane, 18 tane var. İsmi de Leox. Oğlum ben istesem direkt hepsini alırım. Allah kahretsin. Saliseyle kaçırdım. No. No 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 no. No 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 no. Ananı satayım o yükler ne? Kenji mi lan benim takım arkadaşım? Salak Kenji. Kenji bu arada bence sevmiyorum karakteri ama yani bölümde 800 kupa. Kenji. Bir de Leon'dan sonra en çok kupa karakterim. Abi çık. Ya yeter. Kanka bir şey diyeceğim mi olmayacak ya. Ölme artık Kenji.
Ne lan ismi? Arkadaşlar sunayım. Bu hayatımda böyle bir bot görmedim. Gelir şimdi ekrana. Kulübüm bu arada bu arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Kendi kulübüm. Bu da benim hesabım. Daha doğrusu abimin hesabı. Abim sadece Bibi oynuyor. Bibi de biraz düştü arkadaşlar. 1186. O yüzden başkanlık normalde bendeydi, görüyorsunuzdur. Ona verdim bir kere kulüp arayışı için. Kulübüm bu. Burada maç gelmiştir. Heh. Bu arkadaş dünyadaki en bot kişidir. Yani kaç kupa oynuyormuş lan? Kenji botu da 717 kupadır. Kim girdi lan oyuna? Leon kim? Leon diye biri mi var lan? Kim oğlum bu? Kim de bu hiç bilmiyorum. Kim oğlum bu? Dur bakayım. Kim ne bu? Kulübüne bakayım. Kulüpte değil. Benim kulübe... Aa, gelmiş. Bu arada arkadaşlar kimin oluyor? Yağız. Soyadını soralım. Dur bir. Arkadaşlar adamı tanımıyorum. Bizim sınıftaki arkadaş çıktı. Ana hesabı gitmiş.
You've got a face for failure.
Leon'um yerelde yazma arkadaşlar, ne yazacak? Bu arada ben videoyu kapatayım artık. Ne yazdı? Tamam. Arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum artık. Bugünlük bu kadar. Yarın daha iyi bir video gelebilir. Belki bu akşam da atabilirim tekrar. Fark etmez bana. Kendinize iyi bakın. Bay bay.